Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meryem Suresi doksan sekiz ayet olup Mekke'de nazil olmuştur. Bazı tefsircilere göre elli sekizinci ayet, bazılarına göre de yetmiş birinci ayet Medine'de nazil olmuştur. Bu sure diğer bahisler yanında özellikle Hazreti Meryem'den ve onun Hazreti İsa'yı dünyaya getirmesinden bahsetmesi sebebiyle Meryem Suresi adını almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu Rabbinin Zekeriya kuluna rahmetinin anılmasıdır. Hani o gizli bir sesle Rabbine niyaz etmişti. Rabbim dedi, benden, vücudumdan kemiklerim zayıfladı, saçım başım ağardı ve ben Rabbim sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. Doğrusu ben arkamdan iş başına geçecek olan yakınlarımdan endişe ediyorum. Karım da kısırdır. Tarafından bana bir veli oğul ver ki o bana varis olsun. Yakup hanedanına da varis olsun. Rabbim onu rızana layık kıl. Allah şöyle buyurdu. Ey Zekeriya, biz sana bir oğul müjdeleriz ki onun adı Yahya'dır. Daha önce ona kimseyi adaş yapmadık. Zekeriya, Rabbim dedi. Karım kısır olduğu, ben de ihtiyarlığın son sınırına vardığım halde benim nasıl oğlum olabilir? Allah öyledir dedi. Rabbin o bana kolaydır. Daha önce sen hiçbir şey değilken seni de yaratmıştım buyurdu. O, Rabbim dedi, çocuğum olacağına dair bana bir işaret ver. Allah sana işaret sapasağlam olduğun halde üç gün insanlarla konuşamamandır buyurdu. Bunun üzerine Zekeriya mabetten kavminin karşısına çıkarak onlara sabah akşam tesbihte bulunun diye işaret verdi. Ey Yahya, kitabı Tevrat'a var gücünle sarıl dedik ve henüz sabi iken ona ilim ve hikmet verdik. Tarafımızdan ona kalp yumuşaklığı ve temizlik de verdik. O çok sakınan bir kimseydi. Ana babasına çok iyi davranırdı. O isyankar bir zorba değildi.
Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağı gün ona selam olsun. Resulüm, kitapta Meryem'i de an. Hani o ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmişti. Meryem onlarla kendi arasına bir perde çekmişti. Derken biz ona ruhumuzu gönderdik de o kendisine tars tamam bir insan şeklinde göründü. Meryem dedi ki, senden çok esirgeyici olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan sakınan bir kimseysen bana dokunma. Melek, ben yalnızca sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamam için Rabbimin bir elçisiyim dedi. Meryem, bana bir insan eli değmediği, iffetsiz de olmadığım halde benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Melek, öyledir dedi. Zira Rabbin buyurdu ki, bu bana kolaydır. Çünkü biz onu insanlara bir delil ve kendimizden bir rahmet kılacağız. Bu hüküm ve karara bağlanmış, ezelde olup bitmiş bir iştir. Meryem ona hamile kaldı. Bunun üzerine onunla karnındaki çocukla uzak bir yere çekildi. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına dayanmaya sevk etti. Keşke dedi, bundan önce öleydim de unutulup gitseydim. Aşağısından İsa yahut melek ona şöyle seslendi. Tasalanma. Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirmiştir. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze, olgun hurma dökülsün. Ye, iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen de de ki ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Nihayet onu kucağına taşıyacak kavmine getirdi. Dediler ki, ey Meryem, hakikaten sen iğrenç bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğu gösterdi. Biz dediler, beşikteki bir sabi ile nasıl konuşuruz? Çocuk şöyle dedi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı.
Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. İşte hakkında şüphe ettikleri Meryem, oğlu İsa hak söz olarak budur. Allah'ın bir evlat edinmesi olur şey değildir. O bundan münezzehtir. Bir işe hükmettiği zaman ona sadece ol der ve hemen olur. İsa şunu da söyledi. Muhakkak ki Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. İşte doğru yol budur. Sonra gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Büyük güne şahit olduğu zamanda vay o kafirlerin haline. Onlar bizim huzurumuza çıkarılacakları gün başlarına gelecek olanları ne iyi duyarlar ve ne iyi görürler. Bir görsen, fakat o zalimler bugün açık bir sapıklık içindedirler. Resulüm, sen onları pişmanlık ve üzüntü günü hakkında uyar. Çünkü onlar bir gafletin içine dalmış oldukları halde ve henüz iman etmemişken bakarsın iş olup bitmiştir. Yeryüzüne ve onun üzerindekilere ancak biz varis oluruz. Her şey gider, biz kalırız ve onlar ancak bize döndürülürler. Kitapta İbrahim'i an, zira o sıdkı bütün bir peygamberdi. Bir zaman o babasına dedi ki, babacığım, duymayan, görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlayamayan bir şeye niçin tapıyorsun? Babacığım, hakikaten sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Öyleyse bana uy ki seni düz yola çıkarayım. Babacığım, şeytana kulluk etme. Çünkü şeytan çok merhametli olan Allah'a asi oldu. Babacığım, Allah tarafından sana azap dokunup da şeytanın yakını olmandan korkuyorum. Babası, ey İbrahim dedi, sen benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen andolsun seni taşlarım. Uzun bir zaman benden uzak dur. İbrahim, selam sana. Esen kal dedi. Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Çünkü o bana karşı çok lütufkârdır. Sizden de Allah'ın dışında taptığınız şeylerden de uzaklaşıyor ve Rabbime yalvarıyorum. Umulur ki senin için Rabbime dua etmemle bedbaht emeği boşa gitmiş olmam.
Nihayet İbrahim onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden uzaklaşıp bir tarafa çekildiği zaman biz ona İshak ve Yakup'u bağışladık ve her birini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk. Kendilerine haklı ve yüksek bir şöhret nasip ettik. Resulüm, kitapta Musa'yı da an. Gerçekten o ihlas sahibiydi ve hem Resul hem de Nebi idi. Ona Tur'un sağ tarafından seslendik ve onu fısıldaşan kimse kadar kendimize yaklaştırdık. Rahmetimizin bir sonucu olarak ona kardeşi Harun'u bir peygamber olarak armağan ettik. Resulüm, kitapta İsmail'i de an. Gerçekten o sözüne sadıktı. Resul ve Nebi'ydi. Halkına namazı ve zekatı emrederdi. Rabbi nezdinde de hoşnutluk kazanmış bir kimseydi. Kitapta İdris'i de an. Hakikaten o pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Onu üstün bir makama yücelttik. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerden, Adem'in soyundan, Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızdan, İbrahim ve İsrail'in, Yakub'un soyundan doğruya ulaştırdığımız ve seçkin kıldığımız kimselerdir. Onlara çok merhametli olan Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlayarak secdeye kapanırlardı. Nihayet onların peşinden öyle bir nesil geldi ki bunlar namazı bıraktılar, nefislerinin arzularına uydular. Bu yüzden ileride sapkınlıklarının cezasını çekecekler. Ancak tövbe edip iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir. Bunlar cennete girecekler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. O cennet çok merhametli olan Allah'ın kullarına gıyaben vaat ettiği adın cennetleridir. Şüphesiz onun vaadi yerini bulacaktır. Orada boş söz değil, hoş söz duyarlar ve orada sabah akşam kendilerine ait rızıklar vardır. Kullarımızdan takva sahibi kimselere verdiğimiz cennet işte budur. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. O göklerin, yerin ve ikisi arasındaki şeylerin Rabbidir. Şu halde ona kulluk et. Ona kulluk etmek için sabırlı ve metanetli ol. Onun bir adaşı, benzeri olduğunu biliyor musun? Asla benzeri yoktur. İnsan der ki, öldüğüm zaman sahi diri olarak kabrimden çıkarılacak mıyım?
İnsan düşünmez mi ki daha önce o hiçbir şey olmadığı halde biz kendisini yaratmışızdır. Öyleyse Rabbine andolsun ki muhakkak surette onları şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız. Sonra onları dizüstü çökmüş vaziyette cehennemin çevresinde hazır bulunduracağız. Sonra her milletten Rahman olan Allah'a en çok asi olanlar hangileri ise çekip ayıracağız. Sonra orayı boylamaya daha çok müstahak olanları elbette biz daha iyi biliriz. İçinizden oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. Sonra biz Allah'tan sakınanları kurtarırız. Zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. Kendilerine ayetlerimiz ayan beyan okunduğu zaman inkar edenler, iman edenlere iki topluluktan hangisinin, hanginizin mevkii ve makamı daha iyi, meclis ve topluluğu daha güzeldir dediler. Onlardan önce de eşya ve görünüş bakımından daha güzel olan nice nesiller helak ettik. De ki, kim sapıklıkta ise çok merhametli olan Allah ona mühlet versin. Nihayet kendilerine vaad olunan şeyi ya azabı müminler karşısında yenilgiyi veya kıyameti gördükleri zaman mevki ve makamı daha kötü ve askeri daha zayıf olanın kim olduğunu öğreneceklerdir. Allah doğru yola gidenlerin hidayetini artırır. Sürekli kalan iyi işler Rabbinin nezdinde hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de akibetçe daha iyidir. Resulüm, ayetlerimizi inkar eden ve muhakkak surette bana mal ve evlat verilecek diyen adamı gördün mü? O gaybı mı bildi? Yoksa Allah'ın katından bir söz mü aldı? Kesinlikle hayır. Biz onun söylediğini yazacağız ve azabını uzattıkça uzatacağız. Onun dediğine biz varis oluruz. Malı ve evladı bize kalır. Kendisi de bize yapayalnız gelir. Onlar kendilerine bir itibar ve kuvvet vesilesi olsun diye Allah'tan başka ilahlar edindiler.
Hayır, hayır. Taptıkları onların ibadetlerini tanımayacaklar ve onlara hasım olacaklar. Resulüm, görmedin mi? Biz kafirlerin üzerine kendilerini iyice isyankarlığa sevk eden şeytanları gönderdik. Öyleyse onlar hakkında acele etme. Biz onlar için günlerini teker teker sayıyoruz. Takva sahiplerini heyet halinde çok merhametli olan Allah'ın huzurunda toplayacağımız gün. Günahkarları da susuz olarak cehenneme süreceğiz. O gün Rahman olan Allah'ın nezdinde söz ve izin alandan başkasının şefaate güçleri yetmeyecektir. Rahman çocuk edindi dediler. Hakikaten siz pek çirkin bir şey ortaya attınız. Bundan dolayı neredeyse gökler çatlayacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp düşecektir. Rahman'a çocuk isnadında bulunanların yüzünden. Halbuki çocuk edinmek Rahman'ın şanına yakışmaz. Göklerde ve yerde olan herkes istisnasız kul olarak Rahman'a gelecektir. O bunların hepsini kuşatmış ve sayılarını tespit etmiştir. Bunların hepsi de kıyamet gününde onun huzurunda tek başına yapayalnız gelecektir. İman edip de iyi davranışta bulunanlara gelince onlar için çok merhametli olan Allah gönüllerde bir sevgi yaratacaktır. Resulüm, biz Kur'an'ı sadece onunla Allah'tan sakınanları müjdeleyesin ve şiddetle karşı çıkan bir topluluğu uyarasın diye senin dilinle indirip okutarak kolaylaştırdık. Biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Sen onlardan herhangi birinden bir varlık emaresi hissediyor veya onlara ait cılız bir ses işitiyor musun? Azim olan Allah doğruyu söyledi.